Türkan Suna Story'den merhabalar. Bu hazırlamış olduğumuz mükemmel ayranla birlikte öyle bir yağ yakıyoruz ki arkadaşlar, vücudumuzdaki istenmeyen yağlardan yedi günde kurtulup dümdüz bir göbeğe kavuşmamız mümkün olacak bununla birlikte. Aynı zamanda metabolizmamızı çılgına çeviriyor arkadaşlar. Bağırsaklardaki dışkıyı tamamıyla boşaltırken aynı zamanda vücudumuzdaki yağları atarak vücudumuzdaki e, sarkmadan zayıflamamızı sağlayıcı etkenler de mevcut içerisinde. Bunun için iki e, yemek kaşığı dolusu yoğurdumuz var. Bir tatlı kaşığı taze sıkılmış, pardon bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ve maden suyu. Bunlarla birlikte güzel bir, hiç su falan katmıyoruz. Maden suyuyla ayran yapıyoruz ve son olarak içerisine de öyle bir baharat ekliyoruz ki bu baharatımızla birlikte aynı zamanda bağışıklık sistemimiz güçlenecek, metabolizmamızı da çılgına çevirecek ve zayıflamayı da e, daha hızlandırarak çok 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 çabuk e, zayıflamamızı sağlayıcı etkide. Bunu nasıl tüketiyoruz? Bunu yedi gün boyunca akşam yemeklerinden bir saat sonra ya da gece yatmadan bir buçuk iki saat öncesi. yedi gün boyunca bu şekilde buna devam ediyoruz ve yedi gün sonucunda gözle görülür bir fark elde ediliyor arkadaşlar. Aynı zamanda midemiz için de inanılmaz faydaları var e, bu hazırlamış olduğumuz kürümüzün. Evet, bu şekilde buna yedi gün devam ediyoruz. Daha devam etmek isteyen arkadaşlarım üç beş gün ara verip e, tekrar bir yedi günlük kür şeklinde e, uygulayabilirler. Bu kürümüzü hamile ve emzikli olanlar, herhangi kronik rahatsızlığı bulunanlar, malzemelerden herhangi birine hassasiyeti olanlar lütfen doktorlarına danışmadan kesinlikle uygulamasınlar. Evet, bu tarifimle zayıflamayan kalmadı. Şimdi sıra sende diyorum. İnşallah sizler de bunu beğenmişsinizdir. Ve içerisine hangi baharatımızı ekleyeceğiz? Şimdi onu da söylüyorum size. Bunu da e, bir buçuk çay kaşığı kadar ekliyoruz içerisine arkadaşlar. İnanılmaz etkileri var. Sumak. Sumağın e, öğünlerde de tüketebilirsiniz, salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Bu konuda da oldukça bize destek olurken bu şekilde ayranlı kürle birlikte hazırladığımız zaman da metabolizmamız için müthiş etkisi var arkadaşlar. Kilo verme sürecimizi hızlandırıcı etkide. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Suna Story'den saygılar. Kanalıma abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.